Sağlığı da iyi değil ama boş durmuyor yine.
Duramaz. Şeytan onu bırakmaz. Ömrünü bu hain planın peşinde geçirdi. Bugünler için kim bilir ne hayalleri vardı.
Yani görmedi mi artık her şeyin hayal olduğunu? Türkiye Cumhuriyeti'nin Golyat'ın emrinde kukla olmayacağını anlamadı mı daha?
Anladı, anlamaz mı? Bu milletin keskin ferasetinin onun kerametine nal toplattığını gözleriyle gördü.
Neyin peşinde o zaman?
Bir mağlubiyetin yalnızlığından daha büyük bir yalnızlık yoktur evlat. Ben bunu yaşadım. Şimdi o yaşıyor. Onu kabullenmek çok zordur.
Yüzüne bakan mı var? Kabullenmeyip ne yapacak?
Ölmeden kazandığını görmek istiyor. Onun için her şeyi yapar.
Ne yaparsa yapsın. Artık herkes gerçek yüzünü gördü bu sahtekarların.
Öyle mi dersin? Gördü mü?
Öyle değil mi?
Ben tam 60 yıldır bu ihanet davasının peşindeyim Ahmet. Ben de geceleri uyuyamıyorum. Artık yeter. Zalimler hürriyet diye, vandallar medeniyet diye, vatan hainleri ellerinde bayrakla, aldatıcı şeytan da yalanlarıyla bu milleti kandırmasın, kandıramasın. Bu millet artık uyansın evlat. Bu güzel ülkenin fidanları da yataklarında huzur içinde uyusun.